Merhaba sevgili gencolar. Şimdi sizinle birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikleri inceleyeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar ara ara görüneceğim. Önemli noktaları hatırlatacağım. Şimdi tamamen kağıda dönelim. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizliklerde şöyle semboller var. Bunların anlamı ne? Bazıları karıştırıyor. Hocam sola bakan küçüktür, sağa bakan büyüktür, şöyledir, böyledir. Bazıları da yanına böyle çizgi çekiyor. K'ya mı benziyor, B'ye mi benziyor falan filan. Hepsini unutun. Sallayın onları. Tek geçerli bir yöntem var. O ne biliyor musun? O da şu. Eşitsizliğin hangi tarafa çizersen çiz. Ucundaki küçüğü gösterir, geniş taraftaki büyüğü gösterir. Bitti. Bak mesela iki, üç. iki küçüktür üçten. Doğru. Bunu ters çevir. Şöyle yaparsan bu sefer ikiyi bu tarafa alman gerekir. üçü bu tarafa alman gerekir. Her zaman sivri tarafta küçük olur, geniş tarafta büyük olur. Hangi tarafa baktığının hiçbir önemi yok. Tamam mı? Böylece artık eski öğrenmelerinizi bir adım geliştiriyoruz arkadaşlar. Mesela x sayısı ne demektir bu? beşten küçük demektir değil mi? Çünkü sivri tarafta küçük olur, geniş tarafta, bu açık tarafta büyük olur. Burada x'i seçecekseniz eğer x'ler tam sayıysa beşten küçük değerleri seçersin. dört, üç, iki, bir, sıfır, eksi bir, eksi iki, eksi üç böyle gider. Her şey olur. Ama ben buraya eşitlik koyarsam arkadaşlar bakın şu an x'in değerlerini yazıyorum. X dört olabilir, üç olabilir, iki olabilir, bir olabilir, sıfır olabilir, eksi bir olabilir, eksi iki böyle gider. Ama x beşe eşit olabilir mi? Hayır. Fakat ben şuraya şu eşittir çizgisini tak koyarsam artık x beş de olabilir. Yani x beşe eşit veya beşten küçük demektir. Olayı anladık mı? Çizgi eşitliği de sağlar. Çizgi yoksa eşitlik yok. Bir örnek daha vereyim mesela. Bu sefer şöyle yapalım mesela. X bu tarafa çizeyim. sekiz diyeyim. Burada küçük olan hangisidir? Hocam küçük olan bu sivri taraftaki sekizdir. Doğru. X sekizden büyük olacak. Ne olabilir? dokuz, on, on bir, on iki yazayım hatta. dokuz, on, on bir, on iki böyle gider. Büyük. Aslında büyük. Bir dakika büyüyor ya. Büyüğü bu tarafa çizeyim. dokuz, on, on bir, on iki böyle gider. Buraya çizgiyi tak koyarsam artık sekize de eşit olur. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki böyle sonsuza kadar gider. Olayı anladık mı? Meseleyi anladık mı? Sivri tarafta küçük, geniş tarafta büyük. Bitti. Şimdi örneklere bakalım. Hangi sayının üç fazlası ondan büyüktür? Şimdi bir sayı var. X olsun. Bunun üç fazlası ondan büyük olacak. Büyük olan bu. on küçük olan değil mi? Evet. O zaman uç, sivri uç küçüğü gösterir. Böyle yapacaksın. Bu kadar. Bir asansörün taşıyabileceği yük miktarı en fazla dört yüz kilogramdır. Sevgili genç hocam dört yüzü taşır mı? Evet taşır. dört, dört yüz dahil. Çünkü en fazla dört yüz diyor. Yani üç yüz seksen dokuzu taşır, üç yüz doksanı taşır, üç yüz doksan dokuzu taşır, dört yüzü de taşır. Ama üstü Üstünü taşıyamaz. O zaman diyeceğim ki madem üstünü taşıyamıyor, taşıyacağı yük miktarına x diyelim. Bu x dört yüzü dört yüze eşit de olabilir ya, ya da dört yüzden küçük olacak. O zaman x dört yüzden küçük olacak. Böyle gösterilir. X küçük, dört yüz büyük. Bir de dört yüzü taşıyabildiği için eşittir de koyacağız. Ha, şimdi x değerleri dört yüz olabilir. üç yüz doksan dokuz olabilir. üç yüz doksan sekiz, üç yüz doksan yedi hepsi olur. Aşağı doğru hepsi olur. Yukarı doğru üstten sınırlıdır. Yani şöyle düşün. Üst dört yüzde sınırlanmış. üç yüz doksan dokuz olur, doksan sekiz olur, üç yüz doksan yedi olur. Hepsi olur. Ama dört yüz olamaz. Yukarıdan üst sınırımız var. Güzel. dört yüz de olur çünkü en fazla dört yüzü taşıyor diyor. Hadi bakalım üç sen sıradaki gelsin. Biraz önceki hatırlatma diyor ki bunlarda eşitlik çizgisi varsa o sayıyı al. Buna dikkat et diyor. A büyüktür beşten. Eşitsizliğini sağlayan sayıları sayı doğrusunda gösterelim. Şimdi arkadaşlar sayı doğrusunu çiziyoruz. A'lar beşten büyük olacak. beşten büyük olan her şeyi al diyor. Şimdi diyorum ki sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tık tık gidiyor. Sayı doğrusu böyle uzar gider. A'lar beşten büyük olsun. He. Peki beş olsun mu? beş dahil mi? beş dahil değil. Çünkü eşitlik çizgisi yok. Madem beş dahil değil, ben beşi alamayacağım. O yüzden beşin içi boş olacak. beşte boş bir yuvarlak olacak ve sayılar beşten büyük olacak. Bu taraf mı beşten büyüktür, bu taraf mı? Tabii ki sağ taraf hocam. İşte istediği yer burasıdır arkadaşlar. beş dahil değil, beşin hemen dibinden başlayarak sağa doğru bütün sayıları istiyor benden. Güzel. Alttakine bakalım. B sayısı eksi bir yedi aralığında, eksi yedi bir aralığında ama dikkat et, çok önemli bir şey var. Ne? O da burada yedi, eksi yedi dahil. O zaman şöyle diyorum. Sayı doğrusunu çizerim. Tamam. Eksi yedi. Tamam. Eksi yediyi önce yazayım. Eksi yedi işte eksi altı. Aradaki boşlukları yazmayayım hepsine. sıfır, bir, iki diyelim. Şimdi bu sefer eksi yedi dahil. Eksi yediyi alacağım. İçi dolu bir yuvarlak çiziyorum. Ama biri almayacağım. birin içi boş. Ve arasını istiyorum. Neden? Sayılar eksi yediden büyük olacak. Eksi yediden büyük bu taraf. Birden de küçük olacak. Birden küçük bu taraf. Her ikisinin olduğu bölge burası. He, eksi yedi bir aralığında zaten bu arada sıkışmış kaldınız. E, fark ettiniz mi? Sıkışmış kalmış. O zaman diyoruz ki eşitlik varsa noktayı doldur. Eşitlik yoksa noktayı boşal. İkisi arasındaki bölgeyi tara. Hepsi bu. Olayı fark ettiniz mi? Neymiş? Dolu olacak. Ne zaman? Eşitlik varsa. Çünkü eksi yedi değeri bizim için lazım. Kullanacağız. B eksi yediye eşit olabilir ama B bire eşit olamaz. Birden küçük olacak. Madem öyle birin solunu alacağız. biri alamayacağız demektir bu.
Güzel. Mantığımızı kavradığımıza göre bu da uçsun. Eşitsizliğin her iki tarafı aynı sayıyla toplandığında eşitsizlik yön değiştirmez. Arkadaşlar bu eşitsizliğimiz var mesela. beş büyüktür eksi üçten. Yani bunu bilmeyen yok. Ben buraya her ikisine de aynı şeyi ekleyebilirim. Bir sıkıntı yok. Şey gibi düşün, tahterevalli gibi düşünün ya da terazi gibi düşünün. Bu terazinin kefelerine her iki tarafına aynı sayıyı eklersem eşitlik bozulmaz. Aynı sayıyı çıkarayım, yine eşitlik bozulmaz. Çünkü bunlar düz bir, yani bu düzdü. Zaten kefelerin içerisinde eşit ağırlıklar vardı. Denge bozulmamış olur. O zaman mesela her ikisine diyor ki yedi ekle. Ekleyeyim. beş artı yedi eksi üç artı yedi. Her ikisine yedi ekledim mi? Evet. Adalet bozulmadı. O zaman bu eşitsizlik aynen kalır. Burası zaten on iki olur. Burası ne yapar? Toplarsanız dört yapar. Gerçekten de on iki dörtten büyüktür. Süper. Hadi uç bakalım. Fiu. Aa bir dakika. Nereye uçtu o kağıt? Aynı sayı çıkarılabilirdi de. Yani çıkarsaydım da değişen bir şey olmayacaktı, tamam mı? Hadi örneğini vereyim mesela. Biraz önceki sayı neydi? beş ile e, beş büyüktür x miydi? beş büyüktür eksi üçtü, tamam mı? Şöyle yapayım. beş büyüktür eksi üçtü değil mi? Şimdi her ikisinden mesela yedi çıkaralım. Ya da hep yediden kafanız karışmasın. Her ikisinden dört çıkaralım mesela. beşten de dört çıkarıyorum. Eksi üçten de dört çıkarıyorum. Şimdi ikisinden de aynı sayıyı çıkardığım için ne olacak gencolar? Yön değiştirmeyecek. beş eksi dört birdir. Eksi dört eksi üç tane yapar. Eksi yedi yapar. Gerçekten de bir eksi yediden büyüktür. Neyse, biraz önce attığım kağıdın telafisini yaptım. Demiş ki eşitsizliğin her iki tarafı pozitif bir tam sayıyla çarpılırsa ya da bölünürse eşitsizlik yön değiştirmez. Pozitif sayıları seviyoruz çünkü eşitsizliğe yön anlamında etki etmiyor. Diyor ki ben pozitifim, senin yönüne karışmam kardeşim diyor. Hangi yöne bakarsan bak, benim için aynı yönde kalacaksın diyor. Ben çünkü pozitifim. Pozitif bölen ve çarpan eşitsizliğin yönünü değiştirmez. Ama bak. Ama negatif. Negatif ne demek zaten? Zıtlık demek, olumsuzluk demek. Ne, ancak negatif bir sayıyla çarparsan ya da bölersen eşitsizlik yön değiştirir. Çünkü ben negatifim, tersim. Beni tersle bir şeyle çarptığında ben yönümü değiştirmem lazım. Eksiller yön değiştirir. Ne zaman? Çarparken, bölerken. Toplama çıkarmada değil. Çarpma ve bölmede eşitsizlik yön değiştirir. Burası o kadar önemli ki bir yıldız atıyorum ve devam ediyorum. Anladım ki pozitif ve negatif sayılarla çarpıp bölersem yön değiştirmeyecek. Pozitif, pardon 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 tekrarlıyorum. Pozitif sayılarla çarpıp bölersem yön değiştirmeyecek. Negatif sayılarla çarpıp bölersem yön değiştirecek. Özetlemiş oldum. Çok önemli olduğu için de üstünde bayağı durdum. Hemen uygulamada görelim. dört ondan küçüktür. Eşitsizliğin her iki tarafını üç ve eksi üç ile çarpalım. Şimdi üç ile çarpalım önce.
dört, on. üç pozitiftir. dört ile çarptığım zaman ve bunu on ile de çarptığım zaman eşitsizlik yön değiştirmez. Burası on iki yapar. Burası ne yapar? otuz yapar. Gerçekten de on iki otuzdan küçüktür. Ama negatif bir şeyle çarparsam, eksi üç ile çarparsam bakın ne olacak? Yer kalmadı. Bir yer ödünç alayım. Şu başa, başa alıyorum. Şimdi dört ondu ya. Eksi üç ile çarpıyorum şimdi. Eksi üç çarpı dört. Eksi üç çarpı on. Bu eksiler karışmasın diye parantez içine alabilirim. Eksi üçü dört ile çarpın. Eksi on iki. Eksi üçü on ile çarpın. Eksi otuz. Bakın bu eşitsizlikte şimdi eşitsizlik diyelim yön değiştirmeseydi eksi otuz eksi on ikiden büyük değil ki. Eşitsizlik yön değiştirmeli. Eksi on iki büyüktür eksi otuzdan. Bu eşitsizlik yön değiştiriyor, tamam mı arkadaşlar? Çarpıldığı anda hemen yön değiştirir. Çünkü eksili sayılarda sayı büyük göründükçe aslında küçüktür. Çünkü neden? Eksi otuz daha diptedir. Biz ne demiştik? Sayı doğrusu aslında yukarıdan aşağı doğrudur arkadaşlar. Şimdi böyle indiğinizi düşünün. Eksi on iki mi daha diptedir? Eksi otuz mu? Eksi otuz daha dipte. Daha küçük. Dolayısıyla eksiyle çarptığım için yön değiştirdim. Bir örnek de aşağıda var. Eksi on beş küçüktür on beş. Eksi beş küçüktür on beşten. Eşitsizliğin her iki tarafını beş ve eksi beş ile bölelim. Bu sefer bölme diyor. Tamam. Diyorum ki önce beşi kullanayım. Eksi beş bölü beş. on beş bölü beş. Pozitif bir şeye böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmeyecek. Doğru. Öyleyse burası bunu buna bölersek eksi bir yapar. Bunu buna bölersek üç yapar. Yön değiştirmeyecek. üç gerçekten de büyük eşittir eksi birden. Tabii burada kağıt lazım. Şuradan hemen bir tane kağıt alıyorum. Çünkü diğerine yer kalmadı. Diğerini de şuraya yapayım. Yine eksi beş şu on beşte. Her iki tarafı bu sefer renk değiştireyim. Eksi beş ile bölelim. Hadi. Şunu kapat. Eksi beşe böleceğim. Eksi beş bölü eksi beş. on beş bölü eksi beş. Şimdi arkadaşlar eksili bir sayıyı her iki tarafı böldüğüm için bu eşitsizlik yön değiştirecek. Şu eşittir çizgisi de dahil. Komple zıt tarafına bakacak. Hepsi bu kadar. Bölelim bir yapar. Bölelim eksi üç yapar. Bakın bir eksi üçten büyük gerçekten. Yön değiştirmeseydik ne olurdu hocam ya? Değiştirmeyelim ne olacak? Hadi bak kontrol edelim. Bak eksi beşe bölelim. Tamam mı? Bölelim. on beş bölü eksi beş. Ama şu yönü değiştirmeyelim. Bunun aynısı gibi alsaydık bak ne olacak? Hataya bak. Burayı bölersen ne yapar? bir yapar. Eksi eksi artı yapar çünkü. Burası ne yapar? Eksi üç yapar. Eğer değiştirmeseydin bir küçüktür eksi üçten olacaktı. Yani eksi üç birden büyük olacaktı. Böyle bir şey var mı? Yok. Yanlış olacağı için yön değiştiriyoruz. Değiştirmezsen yanlış çıkıyor. Anladık mı olayı? Güzelmiş. O zaman uçur ve devam et. Eşitsizliğinin çözümünü bulup sayı doğrusuna gösterelim. Hadi bakalım. Yavaş yavaş seviyeyi arttırıyoruz. Arkadaşlar Diyorum ki bu dört x eksi üç ya. Ben x'i bulmak için nasıl bir yöntem izleyeceğim? Tabii ki x'i yalnız bırakmalıyım. Nasıl? Şu üçten kurtulmak için her iki tarafa üç eklediğimi düşünün. Önce biraz ayrıntılı yapayım. Buraya da üç ekliyorum. dokuza da üç ekliyorum. Eşitsizlik yön değiştirir mi? Hayır. Zaten toplama çıkarmalarda yön değiştirme yok. Çarpma ve bölmelerde var. O da negatif olursa. Tamam. Böylece bu eksi üç artı üçü götürür. Solda sadece dört x kalır. Burası da toplanınca on iki olur. üçten kurtuldum. Harika. Şimdi çarpı dörtten kurtulmalıyım. Ne yapacağım? Her iki tarafı dörde böleceğim. Bakın pozitif olan dörde böldüğüm için eşitsizlik yön değiştirmiyor. dörde bölersem bu bunu götürür. X büyük olur. on ikiyi dörde bölün üç. Heh. X'ler üçten büyük olmak zorunda. O zaman sayı doğrusunu çizelim. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş tık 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 gider. X'ler diyor üçten büyük olsun. üçün sağı olsun. Tamam, bu tarafı karalayacağım belli. Ama eşitlik var mı? Hayır. üç dahil değil. üçün içi boş ve sağ taraf. Bu taraf böyle sonsuza kadar istenilen sayılardır. Buradan hangi sayıyı seçersen seç, yerine koyduğun zaman üçten büyük olur. Doğru. Güzel. Mesele bu yani. Güzel. Hadi bakalım sen de güle güle. Çözüm kümesini bulup sayı doğrusuna gösterelim. Hemen göstereceğim ama senin yapmanı istiyorum. Sen bir denesene. Nasıl deneyeceğim hocam? Paydaları eşitle. Denklemi çözmeye x'i yalnız bırakmaya çalış. Sonra bulduktan sonra bir sayı doğrusunu çiz. Sonra benden çözüm izle. Yapamadın mı? Canını sıkma, olabilir. Ben yapayım sonra mutlaka yaz. Ama sen de yaz. Çünkü kağıtta kimin kalemi oynarsa o kazanır. Formül budur arkadaşlar. Çözüm kümesini bulun. Şimdi bunu beş ile genişletiyorum. Bunu üç ile genişletiyorum. Paydalar eşit olsun. beş kere x beş x. üç kere beş on beş. Eksi üç kere x üç x. üç kere beş on beş. Küçük eşittir iki. Paydalar eşit olduğu için beş x eksi üç x yapacağım. beş x'ten üç x'e çıkarın iki x. Payda aynen bir kere yazılır. iki. Şimdi bu bölü on beşten kurtulmak için her iki tarafı da on beş ile çarptığımı hayal edin. Böylece tak tak bu bundan kurtulur. iki x kalır solda. Sağda iki ile on beş çarpın otuz. Şimdi ne edecek? Hocam hocam her iki tarafı ikiye bölün. Bu arada ben bazen ne edecek falan diyorum. Siz öyle Türkçenizi bozmayın ha. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Güzel Türkçe kullanalım değil mi? Her iki tarafı ikiye böleceğim. Evet, burada ikiye böl. Burada ikiye böl. Tak tak yok et. Sol tarafta x kalır. Şöyle biraz aşağı yazayım. Sağ tarafta otuz bölü iki on beş yapar hocam. X'lerim on beş veya on beşten küçük olacak. Sayı doğrusu gel bakayım buraya. Şimdi e, atıyorum burası on beş olsun. Burası on altı. Burası on dört. Her şeyi çizmeme gerek yok. on beş olsun mu? Evet olacak. İçini doldur. Sonra on beşten küçük olacak. X küçük. Sivri tarafta, geniş tarafta on beş var. Buradaki her şeyi alacağım. Bu taraf aşağı doğru eksi sonsuza kadar gider. Bir sürü sayı var. Sonsuz tane.
İşte bu da gösterimi. Uf, bayağı hızlı anlattım değil mi arkadaşlar? Yoruldum ha vallahi. Sesim soluğum kesildi burada ama sizin için çalışıyoruz. Siz de kendiniz için çalışıyorsunuz. Aslında biz de kendimiz için çalışıyoruz. Hepimiz kendimiz için çalışıyoruz arkadaşlar. O yüzden çalışırken yani çalışırken üşenmek, moral bozmak falan yok. Çalışırsak kazanacağız, başaracağız. Bunun yöntemi bu. Yani kolaydan başarı yok. Zorlanacağız, yorulacağız. Bazen ben de yoruluyorum. Bazen ben benim de canım sıkılıyor. Bugün gerçekten çok canım sıkıldı. Ama dedim ki ne yapayım? Gideceğim, anlatacağım yani. Bu böyle. İşimiz varsa bu işimizi yapacağız. Yorulacağız da, canımız da sıkılacak. Bazı günler moralimiz bozulacak. Ama yapacak bir şey yok. İş bizi bekliyor. Biz onu yapacağız. Sonunda ödülümüzü alacağız. Hadi devam edelim. Bir dikdörtgenin kenar uzunlukları birer pozitif tam sayı ve bir tanesi a bölü üç eksi ikiymiş. Diğeri de iki artı üçmüş. Tamam. Şöyle önce gözüme gösteriyorum arkadaşlar. Gözüm ve beynim görsün. Burası a bölü üç eksi iki kısa kenar. Uzun kenarda iki artı üç. Bu dikdörtgenin çevresi yüz santimden küçük olduğuna göre kısa kenarın uzunluğu en az pardon en çok kaç santimdir? Şimdi bunun çevresini bulayım. yüzden küçük hale getireyim. Bakın burası iki artı üç ise burada iki artı üç. Burada a bölü iki eksi iki. Bunları toplayalım. Bununla bunu toplarsan iki a iki a da dört a. üç üç daha a artı altı yapar. Artı. Bu ikisini toplayalım. A bölü üçten iki tane var. iki a bölü üç yapar. Eksi iki eksi iki daha eksi dört yapar. İşte bu toplam çevredir. Çevre yüzden küçükmüş. yüze eşit mi? Hayır. yüzden küçük diyor. Bu küçük olacak. yüz büyük olacak. Süper. Şimdi e hocam altı eksi dört tane yapar? iki. Bunları direkt karşıya atarsanız burası artı iki idi ya. Eksi iki diye geçer. yüzden çıkarırsanız doksan sekiz yapar. Teşekkür ederim genç hocam. Hocam burada dört a artı iki a bölü üç var diyorsun. Tamam. Sonra ne yapacağız genco, sen anlat. Anlatayım hocam. Hızlı bir şekilde dört a ile üçü çarparım on iki a. Yukarıya eklerim on iki a artı yukarıda ne var? iki a bölü payda aynen yazılır. Bölü üç. Tabii ki bu eşitsizlik aynen duruyor. Şurayı anlamayan var ise şöyle düşünsün. Bunun paydasında bir vardı. üç ile genişlettiğimi düşünsün. Tamam mı? Aynı yere varırız. Hocam on iki a iki a'da on dört a yapar. Bölü üçünüz var hocam. Burası da doksan sekiz. Hocam şu üçten kurtulmak için bölü ya her iki tarafı üç ile çarpın hocam. Güzel. üçler tak tak sadeleşti. Ne oldu? on dört a küçüktür doksan sekiz çarpı üçten. Hocam her iki tarafı on dörde bölün. Aferin lan genco, sen bayağı gelişiyorsun. Tak tak gitti. Hocam doksan sekizi on dörde bölerseniz yedi olur. Harika. Bu işlemleri ben hızlı kafadan yapıyorum ama sen o kadar hızlı yapamıyor olabilirsin. Canını sıkma. Ben hani çözümü biliyorum artık. Bir de öğretmeniz o kadar olsun değil mi? Şimdi A kaldı solda. Eşitsizlik. Burada ne kaldı? yedi çarpı üç kaldı. O da ne yapar? yirmi bir. Demek ki A sayısı yirmi birden küçük bir tam sayı. Çünkü kenarları birer pozitif tam sayı diyor. Burası tam sayısı, A tam sayı.
yirmi birden küçük. Ve kısa kenar en çok kaç olacak? Kısa kenar buydu. A bölü iki eksi iki. Bu en çok istiyorsan A'yı maksimum. Çok büyük seçmeye çalış. Ama sonsuza kadar gidemem. Yukarıdan sınırlanmışım. Üstten yirmi bir ile sınırlanmışım. yirmi birden büyük olamam. yirmi birden küçük ilk sayı ne var? yirmi. Diyorum ki A yirmi olsun. Hadi bakalım. A yerine yirmi yaz. A bir dakika üçtü bu pardon. A bölü üçtü. A yerine yirmi yaz. Şimdi yirmi bölü üç eksi iki tam sayı yapmıyor. Birer pozitif tam sayı diyordu bana kenarlar. Demek ki A yerine yirmi yazarsam üçe bölünmez. Olmadı. A yerine on dokuz yaz. on dokuzu üçe böl. Olmadı. Büyükler olmuyor. Gittikçe küçülüyorum. on sekiz yaz. on sekiz bölü üç altıdır. Süper. Bak şimdi oldu. A yerine on sekiz yazabilirim. on sekiz bölü üç altıdır. altıdan da şu ikiyi çıkarmam lazım. dört. Burası maksimum dört yapabilir arkadaşlar. Yapıştır. Anladık mı? Güzel. Sevindim çünkü bu önemli bir soru tipi. Yıldız atalım buna. Hatta bizim şeyimiz vardı. Ayıcıklarımız nerede o? Bir dakika. Şurada bulayım arkadaşlar. Bir dakika. Canlı yayında şu an dolabı açıyorum. Gelin buraya. <laughs> Evet. Burada. Hepsi burada. Bunlara ne atalım? Biraz önceki soru nasıl bir soruydu? Bence yüzde yüz çıkacak tarzda bir soruydu. O yüzden yüzde yüzümü atıyorum. Biraz önceki öyleydi. Peki şimdiki? Şimdiki yüzde bin çıkar. Yani bin yapmak için yüzden bin elde edemem. Onunla çarpamam. on bin. İki defa yüzde çarpıyorum. Yüzü yüzde çarptım. on bin defa çıkar bu. Evet, şunları kenara alayım. Ve başlıyorum. Bu soruyu çözen King'tir arkadaşlar. Kral. Oturma planına göre beş farklı kategoride bilet satılan bir konser, konser salonunda her kategori için en çok yirmi bilet satılabilmektedir. Hafta sonu gerçekleşen bir konser için satılan biletlerle ilgili aşağıdakiler biliniyor. En çok bilet ikinci kategoriden, en az bilet beşinci kategoriden satılmış. Hemen diyorum ki bir dakika. Önce gözüme ve beynime olayı tabloyla göstereyim. beş kategori var. En çok elli tane satılabilir. ellinin üstüne çıkamazsın. En çok bilet ikinci kategoriden. Burada maksimum bilet sayısı olacak. En az beşinci kategoriden. Buraya da minimum diye not alıyorum. Bunlar önemli. Beynim bunları görsün. <clears throat> Birinci kategoriden satıl-, birinci kategoride satılan bilet sayısı dördüncü kategoride bilet sayısının iki katından fazladır. Yani burada öyle bir şey satacağım ki burada onun iki katından bile fazla satmalıyım. Hmm, bunu not al, kenarda dursun. Üçüncü kategoride on kişilik boş yer var. Heh, burası çok kolay. Buradan başlayayım. Üçüncü kategoride on boşluk varmış. Toplamda da en fazla elli bilet satabiliyorsun. Şimdi üçüncü kategoride en çok kaç bilet olabilir? E hocam maksimum elli tane satabiliyorum. on tanesi boşsa burada maksimum kırk tane koltuk dolmuştur. Yani kırk bilet satılmıştır değil mi? Aferin genç, harikasın. Demek ki burada maksimum kırk kişi. Çünkü konserde satılan bilet sayısı en çok kaçtır diye soruyor. Bu önemli. En çok diyorsa ben sayıları şişik ve olabildiğince büyük seçmeye çalışıyorum. Tamam. üç tamamdır.
<clears throat> Başka birinci kategoridekiler iki, dördüncü kategoridekilerin iki katından fazladır. Şimdi dördüncü kategoride ne varsa birinci kategoride onun iki katından fazla olacak ve bu sayı elliyi geçemeyecek buradaki sayı. Demek ki buraya yarısı olan yirmi beşi yazsam mesela burası iki katı elli olur ama iki katından fazla dediği için elli bir yazmam gerekir. elli bir yazamam. Üst sınırım elli. O zaman <clears throat> buraya yirmi beş değil yirmi dört seçiyorum. yirmi dördün iki katı ne yapar? kırk sekiz. Sen kırk sekizden fazla olacağına göre bak kırk dokuz olabilirsin. elliyi geçmedi. Süper. E elli yazın hocam. İyi de ellinin yarısı yirmi beştir. Burası yirmi beş olursa bu elli olur. Halbuki bu elliden fazla olması gerekiyor. Çünkü iki katından fazla olmalı diyor. İki katı olmalı demiyor. yirmi beş uymadı. yirmi dört seçtik. Olay bitti. Sonra bu maksimum sayı bu minimum sayı olacak. Şimdi maksimum sayı bunlardan büyük olacağına göre kırk dokuzdan da büyük elli olabilir. ellinin üstüne çıkamaz. Sınırımız var. Minimum sayı bunlardan küçük olacak. yirmi dörtten küçük ama küçük olan en büyük sayı. yirmi dörtten küçük olan ilk sayı yani. yirmi üç seçebilirsin. Oh be, sayıları böyle sınırladım. Ve başlıyorum toplamaya. elli, doksan, doksan, ee, doksan not al. <laughs> Acelemiz yok. Bu ikisinin toplamı ne yapar? kırk yedi. Burada ne var? kırk dokuz. Hepsini aldım aldım. Toplayalım şimdi. Altının altısı elde var. bir, on, sekiz, dokuz daha on yedi, bir daha on sekiz. yüz seksen altı yapıştır. Çok güzel ya. Süper. Güzel soruydu ama değil mi? Bir de yıldız atalım mı? Atalım. Bir de kalp atalım mı? Atalım. Yağdıralım ya bu soruya. Bu soru çok güzeldi. Sazanı atmayalım çünkü sazanlık bir şey değildi. Siz şöyle kenarda durun bakayım. Çünkü bu uçacak. Yine kalpli yıldızlı bir soru. Çünkü güzel. Çıkma oranı nedir hocam? Bence yüzde yüz. Sınavda biliyorsunuz böyle zor sorular soruyorlar ya. Aha bu sorulardan bence gelir. Şimdi başlıyorum. Bu soru gerçekten king, kral. O yüzden kral tacımı da çiziyorum. Tık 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 tık. Tık. Kralı da çizeyim mi? Bir tane kral çizeyim mi size? Durun. Aha çiziyorum. Fred Çakmaktaş çizeceğim. Bak bak bak. Harbiden çizeceğim. Bak bekle. Nasıl çiziyordum ben bunu? Şöyle. Durduk yere şimdi Fred çiziyorum. Fred Çakmaktaş'ı tanıyor musunuz? Eski bir çizgi film karakteri. Tanımayan varsa bir baksın. Çünkü ben çocukken Fred Çakmaktaş'ı izlerdim. Taş Devri izlerdim ya. Aa, ne günlerdi. Vallahi özledim o günleri biliyor musunuz? Keşke o günlere dönebilsem. Ah ah. Çocukluğumuz bizim. Neyse şu anki halimden de memnunum Allah'a şükür. Aa size Fred Çakmaktaş. Biraz Barney'e de benzedi ama olsun. Neyse goy goy kesiyorum ve devam ediyorum. Diyor ki mağazada üç farklı e, renkte kalitede tişört satılıyor. Her renk tişörtten en az beş adet satılacaktır. Satılan sarı renkli tişört sayısı mavi renkli tişört sayısından fazladır. Bunun adedi büyük, bunun adedi küçük olacak. Buraya da böyle bir not düşüp bak hep ne yapıyorum? Gözüme, beynime çizimlerle gösteriyorum. Çünkü daha kolay kavrarım o zaman.
Tamam. Bu bundan fazla olacak. En az beş tane olacak her birinden. Bu mağazada mavi, sarı ve yeşil renkli tişörtlerden toplam otuz adet satıldığına göre satıştan elde edilen gelir aşağıdakilerden hangisiyle gösterilebilir? Bu gelirin biz bir alt sınırını bulacağız. Alabileceği en küçük değeri, bir de üst sınırı bulacağız. Alabileceği maksimum değeri. Gelir bu arada olabilir. Hangisi olacağını bilmiyorum. O arada her şey olabilir. Şimdi en küçük değeri bulmaya çalışalım. Ben en az değer üretmek istiyorsam pahalı olandan az satayım, ucuz olandan çok satayım. Demek ki bundan az satmaya çalışıyorum. Her birinden de en az beş tane satacağıma göre bundan beş tane satayım. Bundan da beş satmak isterdim. Çünkü ucuz olan yirmi liralıktan daha çok satmaya çalışacağım ya. Bu yirmi dört lira. Ama beni sınırlamış. Demiş ki sarılar mavilerden büyük. O yüzden bunu mecburen beşten fazla seçmek zorundayım. altı. altı, beş daha on bir. Toplam otuz tişört var. Buna on dokuz tişört kaldı. Böylece en ucuz olandan çok satarsam en alt sınırı ulaşabileceğim en az değeri bulurum. Güzel. Şimdi yirmi ile beşi çarp, buradan yüz lira elde ederim. Artı. yirmi dört ile altıyı çarp, yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört artı. Bunu on dokuza yirmiyi çarp, üç yüz seksen lira. Bu ulaşabileceğim en düşük satış fiyatı. üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz seksen, altı yüz yirmi dört. Pardon. beş yüz, altı yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, beş yüz seksen. Ee, bir yerde yanlış mı yapıyorum arkadaşlar? Bir dakika. beş ile kırkı çarparsan iki yüz yapar ya. Allah Allah. Hocanız artık dersin sonuna doğru mayıştı. Çarpmayı unutmuşum. Bunları çarparsak iki yüz yapar. yüz değil. Tekrar toplayalım. üç yüz, dört yüz, beş yüz. beş yüz seksen. Ee, Allah Allah bir dakika. üç yüz. iki yüz daha beş yüz. altı yüz. altı yüz seksen. yedi yüz yirmi dört. Heh. yedi yüz yirmi dört benim alt sınırım. Yani benim satacağım para X olsun. X liraya her şeyi sattım. X yedi yüz yirmi dörtten büyük olabilir veya eşit olabilir. Yani satabileceğin en düşük fiyat yedi yüz yirmi dört liradır. Güzel. Alt sınırı buldum. Hadi bir de üst sınırı bulalım. O zaman ne yapacağız? O zaman da pahalı olandan çok satmaya çalışacağız. Pahalı olan bu. Bunu şişirelim. Olabildiği kadar yüksek yapalım. Bunu en az yapmaya çalışalım. Ucuz olanı az satacağım ama en az beş tane olabilir. O yüzden bunu beş ile sınırlıyorum. Bunu maksimum yapacağım ama sarı da ondan fazla olacak. Şimdi otuzdan beş çıkar, kaldı yirmi beş. yirmi beşi bunlara dağıtırken sarı büyük, bu küçük olacak şekilde buna on üç tane, buna on iki tane dağıtırsam hem bundan en fazla, bundan da en fazla almış olurum, hem bu bundan büyük olmuş olur. Güzel. Adetleri buldum. O zaman on iki tane kırk liradan çarparsak dört yüz seksen lira yapar. Artı ee, yirmi dört ile on üçü kafadan, evet bende o kadar kafa yok arkadaşlar, <laughs> yapacak bir şey yok. Çarpalım üç kere dört on iki, on ikinin ikisi elde var bir, üç kere iki altı, bir elde yedi, bir kere dört dört, bir kere iki iki, iki, bir, üç yüz on iki. üç yüz on iki lira artı beş ile de yirmiyi çarptım yüz. Bak ama toplayabilecek kadar kafa var bak. dört yüz, üç yüz daha yedi yüz.
Bir de yüzde var sekiz yüz. sekiz yüz seksen, sekiz yüz doksan iki. sekiz yüz doksan iki de benim üst sınırım. Yani benim x değerim sekiz yüz doksan iki eşit olabilir. Ondan küçük olabilir. sekiz yüz doksan ikiyi geçemez. Taşamam. Daha fazlaya satamam. Olabilecek en pahalı fiyat bu. İyi. O zaman ne oldu? Bu ikisini gösteren ibareyi bulun bakalım. X'in yedi yüz yirmi dörtten büyük, sekiz yüz doksan ikiden küçük olduğu ibare aha da burada. D şıkkı yapıştır. Süper ya. Bence çok güzel ve çok fantastik bir soruydu. Çok da adam eler. Yani sınavda bu tarz bir soru gerçekten bayağı rakip eler. Peki ne yapacağız? Önce meseleyi anlayacağız. Ya ne istiyor? Hangi aralıklarda satılabilir? Ben bütün değerleri bulamam ki. Bir sürü değeri var. Ne yapacağım? Zekice davranacağım. Olabilecek en küçük değeri bulurum. Olabilecek en büyük değeri bulurum. Bu aradadır. Bitti derim. Arkadaşlar sevildiğinizi biliyorsunuz ama soru çözenler, videoları yazarak takip edenler daha çok seviliyor. Çünkü onlar daha fazla net yapacaklar. Tabii net yapmanıza göre sizi sevmiyorum. Ben sadece sizin kendinize veriminizi arttırmanızı istiyorum. Yani yoksa hepinizi eşit seviyorum. Çalışan, çalışmayan, çalışkan, tembel hiç fark etmez. Hepiniz değerlisiniz. Hepiniz önemlisiniz. Ama hocanızı dinleyin. Yazarak çalışın. Zaman alsa da yazarak çalışın. Bol bol soru çözün. Ancak o şekilde gelişeceksiniz. Tamam? Görüşürüz.